Merhaba herkese, ben Minerva. Mistik Öğretiler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minör Arkana'nın Kupa ikilisinden bahsedeceğiz. Bir önceki kupa anlatımımızda da bahsettiğimiz gibi zaten kupa duyguları, su elementini, yani işin birazcık ruhani, duygusal tarafından bahsediyor. E, kupa ikilisinin şeklinde de gördüğünüz gibi bir hanım ve bir bey aslında bir şeyleri böyle bir yüzükte değiştiriyor olabilirler, bir kupa içiyor olabilirler. Yani bir sözleşme, bir anlaşma yapmış gibiler gibi gözüküyor. E, kupa ikilisi buradaki genç kadın ve adamın bir aşk içerisinde olduğunu gösteriyor. Ve bu aşka tanıklık eden de Hermes'in Caduceus'u. Hermes'in Caduceus'u aslında bir asa ve kanatlı bir asa. Bu da o kanatların altına almış bu ilişkiyi. Yani bu şu demek oluyor. Bu bir her zaman bir bağlılık. Buradaki asaya sarılmış iki yılan, birbirine geçmiş hayatlar gibi düşünülebilir. Ee, bu sebeple de kupa ikilisi aslında gördüğümüzde bize iyi hisler uyandıran ve bize ilişkiler, birliktelikler, karşılıklı anlaşmadan bahseden bir kart oluyor. Bu kartı ters gördüğümüzde burada birazcık e, düz ve ters arasında şöyle bir fark var. Bu kartı düz olarak gördüğünüzde şunu düşünüyorsunuz. Bir birliktelik, bir işteşlik var. Yani teklilik yok, tekillik yok. Ama o kartı düz gördüğünüzde de kişisel sevgiden de bahsediyor olabilir. Yani kişinin kendisine gösterdiği ilgi. Mesela sizin uzun süredir kendinize göstermeniz gereken bir ilgi de zaman vardır ve siz bunu yapmamışsınızdır. Bunu ters gördüğünüz anda aa, şu demek, işte ben tatile girmeliyim, kendimle ilgilenmeliyim, kendime bakmalıyım. Narsizm kelimesi burada birazcık yüksek kalabiliyor. O sebeple de aslında belki kendinize göstermeniz gereken ilgiden bahsediyor olabilir kupa ikilisi. Aynı zamanda ayrılıklar, yüzleşmeler, güvensizlikten de bahseder. Çünkü tekillik aynı zamanda bunları da göstergesi olabilir. Kartı birazcık nasıl yorumladığımıza bağlı. Bir aşk açılımında bunu görürsek, sevgilimiz varsa bunun nişanlılık olabileceği, nişanlılık varsa evlilik olabileceği, yani bunun bir üst levele, bir resmiyete geçeceğiyle alakalı düşünceleri bizde uyandırabilir kupa ikilisi. Kariyer anlamında bunu görürsek karşılıklı anlaşmadan, yani yeni bir işten, yeni bir birliktelikten, mesela bir iş görüşmesine gittiyseniz ondan kabul gelmesinden ya da yeni bir işte girişimde bulunuyorsanız ondan e, kabul almanızdan bahsediyor olabilir kupa ikilisi.
Kupa ikilisi bir evet midir, hayır, hayır mıdır? Kupa ikilisine bir evet hayır sorusu sorduğunuzda, niyetinizi tuttuğunuzda kupa ikilisi güzel bir karttır. Kupa ikilisi size evet der. Birliktelik içeren, ortaklık içeren her şeye evet der. Ama yalnız geçirmek istediğiniz vakitle ilgili bir soru sorduysanız kupa ikilisine baktığınızda birazcık aslında başınızın kalabalık olacağını düşünebilirsiniz.